Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta hamachili server'ı nasıl kuracağınızı göstereceğim. Öncelikle bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Daha sonra böyle klasör, klasör oluşturuyorsunuz. İçi boş olacak. Adı herhangi bir şey olabilir. Bir de Mineshaft'ınız olursa iyi olur. Şimdi biz bunu içine atıyoruz. Daha sonra çalıştır diyoruz. Çalıştıracak şimdi. Burada dosya klasörleri falan oluşturacak. Dosyaları yükleniyor. Yüklenecek biraz da. Evet. Daha sonra bunu kapatabilirsiniz. Sorun yok bunda. Şimdi biz bunu açıyoruz. Buradan ee, Server Properties'e giriyoruz arkadaşlar. Sonra online mode diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. True'yu siliyoruz. False yazıyoruz. False. True yazarsak sadece premiumlar girebiliyor. Daha sonra buradan game modu ayarlayabiliyorsunuz. Kaç oyuncu girebilir serverınıza? Ben beş diyorum. Sonra hmm, hardcore olsun mu? Olmasın. Hayvanlar da olsun. Daha sonra burada server I P diyor. Bunu aşağıya indirelim. Hamachi'mizi açıyoruz arkadaşlar. Şunu bir silelim. Şimdi burada ağa tıklıyoruz. Yeni bir ağ oluştur. Buraya istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz ama e, ismini herkes görecek. Ben sessiz Minecraft diyorum. Şifre bir iki üç bir iki üç. Buraya istediğiniz şifre koyabilirsiniz. Oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buraya sağ tıklıyoruz. I P v dört adresini kopyala diyoruz. Buraya geliyoruz. Server I P'yi yapıştır diyoruz. Şimdi bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Bunları arkadaşınıza vereceksiniz, öyle girecek. Başka değiştirmek istediğim bir şey yok. Buradan kaydede basıyoruz. C T R L S ile de yapabilirsiniz. Daha sonra kapatalım. Sonra burada Ops yazıyor. Burada kim O P olacak serverda? Kim yönetici olacak? Ben kendim Kendi şeyimi yapıyorum. Kaydet diyelim. Ee, şimdi biz bunu bak arkadaşlar, şunlar e, banlı olan kişiler. Şu ban, bunun ismini yazarsanız banlıyorsunuz. Şimdi e, buraya bir map yükleyecekseniz hepsini silip e, o dosyaları atıyorsunuz. Şimdi Minecraft server'ı çalıştıralım. Şunu aşağı indirelim. Şunu kapatabiliriz. Sonra Mineshifter'ımızı çalıştıralım. Ben açılınca göstereceğim. Bu arada arkadaşlar Hamachi'niz açık olması lazım. Daha sonra e, şu server da açık olmalı. Şimdi doğrudan bağlan diyoruz. Burayı full sileceğiz. C T R L V yapıyoruz. C katıl. Daha yükleniyor. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Siz de yaparak arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz ama unutmayın, Hamachi ve Minecraft server açık olmalı. Ee, beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Olmayı ve like. O yüzden.